Hepinize sevgiler arkadaşlar. iki Kasım Çarşamba günündeyiz. Hafta ortasındayız. Astrolojik olarak ne gibi gelişmeler var? Biraz üstünden geçelim. Ay henüz güne başlarken arkadaşlar Kova burcunda ilerliyor durumda. Yani işte mantık çerçevesinde hareket edeceğimiz, mantık çerçevesinde düşüneceğimiz, karşımızdakilerin bizi ikna edebilmek için hani biraz daha bilimsel yollar veya iki kere iki dört kesinliğinde önümüze kanıtlar koymasını isteyeceğimiz bir süreç olabilir bizim için. Özgürlüklerimize biraz düşkün olabiliriz. Sosyal toplumsal konulara karşı biraz daha duyarlı olduğumuz zamanlardır. Grup faaliyetleri, grup çalışmaları, arkadaşlarla beraber zaman geçirmek daha büyük bir keyif verir, haz verir arkadaşlar. İnternet, dijital teknolojik altyapı, yatırım veya bir takım iş ve projeleriniz varsa bunları hayata geçirmek için doğru ve güzel zamanlardır Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda. Dolayısıyla çarşamba gününe başlarken de bu şekilde ilerliyor durumdayız. Salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından sonra saat iki buçuk sularında Ayın Satürn'e kavuşum yaptığını söyleyebilirim arkadaşlar. Satürn de Kova burcunda ve retrosunu bitirdi, artık ileri harekette. Dolayısıyla hani almamız gereken sorumluluklar konusunda destekleyici bir profil çiziyor. Ama Ay tabi duyguları <clears throat> ifade eden bir gezegen olduğu için Satürn kavuşumunda gece geç saatler olması dolayısıyla biraz böyle depresif bir ruh hali verebilir. İçimde bir sıkıntı var ama ne olduğunu anlayamıyorum falan deriz ya bazen. İşte hani Ayın Satürn kavuşumu biraz bunu sağlayabilir gibi duruyor. Ama diğer taraftan işte yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin yol göstermesi, onların bizim desteğimizi, e, desteklerini bize sağlamaları, işte kolumuza girmeleri, bak böyle yapacaksın evladım falan diye böyle yön göstermeleri bize fayda sağlayacaktır diyebilirim. Öğlen saatlerine geldiğim zamansa Ayın Mars'la pozitif etkileşimi var. Mars retro, İkizler Burcu, her ne kadar retro bile olsa hani Ay'la ikisi arasındaki pozitif diyalog, hani burada iletişimlerimizde özellikle medyayı, interneti, dijitali içerisinde barındıran konularda biraz daha şanslı bir profilde e, ilerlememizi sağlayabilir. Bazı eksiklerimizi, daha önceden yanlış yaptığımız şeyleri görüp keşfetmek ve düzeltmek yönünde bize fırsatlar sunabilir arkadaşlar. En azından hani o hırs, tutku, motivasyon ve enerjiyi daha güçlü odaklayabilmek konusunda fayda sağlayabilir diye düşünüyorum. Hakeza bu etkileşim sonrasında Ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam saat yirmi iki sularına kadar da o şekilde kalacak. Yani çarşamba günü özelinde halledilmesi gereken, kesin sonuca ulaşması gereken işleriniz varsa öğleden önceki zaman dilimini kullanmanız bana sorarsanız daha doğru olur. Öğleden sonra akşamüstü saatleri <clears throat> bazı işler askıda kalabilir veya, veya hani tam randımanlı çalışmayabilir. Orada beklediğiniz haber gelmeyebilir, mail düşmeyebilir vesaire. Hani onlar biraz sinir bozucu bir hal alabilir. Şart ve koşulları zorlamak pek bir fayda sağlamayacaktır. Akşam yirmi ikide ise Ay Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda daha fedakar, özverili, yardımsever bir ruh haline sahip oluruz. Biraz daha içten, biraz daha doğal olduğumuz zamanlardır. Pollyanna gibiyizdir arkadaşlar. Her şeyin iyi tarafını görmeye çalışırız. Karşımızda hani kötü niyetli kişiler olsa bile ya Böyle söyledi ama aslında şöyle düşünüyor, o aslında iyi birisi falan gibi böyle zorluya zorluya o polyannacılık oynayarak hani karşımızdakilerin hep iyi taraflarını görmeye çalışırız. Bu da tabii ki hani karşımızda kötü niyetli insanlar varsa e, suistimale uğramak yönünde etkiler e, ortaya çıkartabilir. Aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi meselelere maruz kalmak yönünde e, şeylerle mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Biraz uyanık olmaya çalışmamızda fayda var ama hayal gücü, yaratıcılık, ilham gerektiren işlerde gerçekten çok güzel sonuçlar elde edebiliriz, işler ortaya koyabiliriz gibi duruyor. Çarşamba kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.